Tenkil Müzesi Tanıtım ve Destek Programı birçok ülkeden katılan katılımcılarla canlı yayında izleyicilerle buluştu. Almanya merkezli Tenkil Müzesi için canlı yayında gönüllüler katkılarda bulunurken program birçok duyguya da tercüman oldu. Sunuculuğunu Metin Yıkar'ın yaptığı programda Tenkil Müzesi'nin kuruluş aşamaları, anlamı, yaptığı faaliyetler gibi birçok konu ekranlara yansıtıldı. Tenkil sürecinin bizzat muhatapları yaşadıklarını ve yaşatılanları seyircilerle paylaştı.
Oradaki eşyalar çok önemli. Neden? Çünkü sıradan eşyalar değil.
Biliyorsunuz Tenkil Müzesi'nde bu dönem zulme uğramış insanların emanetleri sergileniyor. Biz emanet diyoruz oradaki sergilenen eşyalara.
Duyurmamak, kayıt altına almamak, ilerleyen yıllarda daha güzel bir şekilde ifade edilecek ortamları, zeminleri oluşturmamak en başta kendi çocuklarıma, eşime ve davama ihanet.
Şu an gezici müze olarak faaliyet gösteren Tenkil Müzesi'nden canlı bağlantı yapılarak müzede sergilenen eşyalar gösterildi.
Ne yazık ki ve trafik kazası geçirdiği sırada hayatını kaybetti. O sırada kullandığı kask burada.
Kerim Balcı da programa katılarak Tenkil isminin etimolojik olarak kökenini ve anlamını anlattı.
Şöyle buyuruyor Cenab-ı Allah, Allah o inkara sapanların gücünü kıracaktır. Allah'ın gücü daha çetin, tenkili de daha şiddetlidir.
Tenkil Müzesi Yönetim Kurulu üyeleri programda yeni hedeflerini ve yapmış oldukları faaliyetleri açıkladı.
Çatısı altında daha etkili, efektif bir şekilde yapacak. Şimdi 8 büyük ülkede, o ülkeler Amerika, Kanada, İngiltere, Fransa, Hollanda, Romanya ve Almanya gibi 8 büyük ülkede büyük sergiler planlıyoruz.
Tenkil Hafıza Merkezi yaşanan herkesin hayatının bir parçası aslında. Biz dediğim gibi burada özellikle Ege'de, Meriç'te vefat eden tutuklu ölümler, gözaltında ve işkenceyle ölümler gibi halihazırda yaşanan dramın belki en acı boyutunu, en acı boyutlarıyla bunu yaşayan insanların hatıralarını, yaşanmışlıklarını, bilgilerini, belgelerini, fotoğraflarını kayda geçirmeye çalışıyoruz.
Biz Tenkil Müzesi olarak Türkiye'de yaşanan tenkil sürecini sanal müze projesiyle duyurmak ve gelecek nesillere kalıcı bir şekilde aktarmak istiyoruz.
Programa katılan birçok gazeteci Tenkil Müzesi'ne niçin destek olunması gerektiğini anlattılar.
Yani tabii ki her şeyden önce bu benim mücadelem.
Şekilde insanların hafızalarından hadiseler de siliniyor zaman içerisinden. İnsan unutuyor, insan affediyor. Fakat gelecek nesillere aktarılması için yaşananların bir daha tekrar etmemesi için Bu veri tabanı hadisesini ben çok önemli buluyorum.
Fotoğrafla bu telefonu Tenkil Müzesi'ne bağışlama kararı aldım. Ve bu telefonun orada sergilenmesini istiyorum. Bu unutulmasın diye.
Sadece mazlumları değil, zalimleri de teşhir edelim. Zalimleri de ortaya koyalım arzu ederim. Yani Halime Gülsu, Halime Gülsu'nun ilaçlarını vermeyen gardiyanından cezaevi savcısına kadar, tepesindeki bütün amirlerine, Adalet Bakanı'na kadar, dönemin Cumhurbaşkanı'na kadar. Buradaki bütün sorunlar, silsile içerisindeki bütün sorunlar teşhir edilmeli, yazılmalı, bilinmeli.
Programa farklı ülkelerden de katılım oldu. NBA oyuncusu Enes Kanter maça çıkmadan önce bağlantı yaparak yayına katkıda bulundu.
Serginin hem senatoya gelip hem burada milletvekillerin buluştuğu yere gelip hem de NBA'ye gelip anlatılması bizim için çok güzel olur, çok yardımcı olur.
Yunanistanlı gazeteci Herkül Milas, Tenkil'de sergilenen eşyaların bu sürecin hafızası olduğunu belirtti.
Belge önemli, müze çok önemli. O bir çocuğun ayakkabısı, 10 tane çocuk öldü demekten daha etkili oluyor. Maalesef öyle.
Programa katılan yazar Emine Eroğlu'nun sözleri ise adeta müzenin özeti gibiydi.
Bu bir çile tarihidir. Bu müze aynı zamanda bizim çile müzemizdir.
Programda Tenkil Müzesi için toplanan bağışlarla ilgili sık sık hatırlatma yapıldı. Siz de geç kalmış sayılmazsınız. Tenkil Müzesi'ne destek olmak için hesap numaralarından veya tenkilmüzeyim.com adresinden bağışta bulunabilirsiniz.